Merhaba sevgili akrepler ve akrep etkililer. Kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayının ikinci yarısıyla ve yeni bir açılımla tabii ki bu vesileyle yine birlikteyiz. Yine gelişigüzel kartlarınızı yorumlamayı tercih ettim. Fazla lafı uzatmak istemiyorum ama ilk bölüm için gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum bu arada. Hemen de bir bakalım gelen kartlarınızda hangi mesajları çıkarabileceğiz. Evet, ilk dikkatimi çeken durum evden, haneden bir uzaklaşma isteği. Belirgin sizlerin enerjisinde arkadaşlar. Şimdi genel anlamda bu tatil amaçlı olabilir ama burada yaşadığınız, artık görmezden gelemeyeceğiniz ya da gelmek istemeyeceğiniz, sizi yeni kararlar almaya da itebilecek bazı gelişmelerin, gündemlerin yaşanabileceği, oluşabileceği veriliyor. Kimilerinize yurt dışı, yüksek eğitim, iş nedenli evden uzaklaşma isteği mevcut olabilir. Ya da bu anlamda düşünceleri, planları veriliyor. Kimileriniz için de hatta bu bağlantıda bir dilek dua durumu söz konusu. Yani inşallah olur da şu şu şehire ya da ülkeye giderim gibi. Tatil durumu ise biraz karışık çünkü hem gitmek istiyorsunuz hem de başka sıkıntılar ve endişeler taşıyorsunuz. Yani bu hem maddi olabilir hem manevi olabilir. İki enerji de ortada. Ama daha çok sanki yani gideceğiniz kişilerle alakalı bir sıkıntı, endişe durumu taşıyorsunuz. Belki istediğiniz gibi bir tatili geçiremeyeceğinizi düşünmeye başlamış olabilirsiniz ya da uyumsuzluk yaşayabileceğinizi düşünebilirsiniz yine bir şekilde bu kişilerle ilgili. Maddi olarak da belki yaptığınız planlar değiştiği için bir cayma durumu size daha cazip gelebilir ve gereksiz bir harcama olarak değerlendireceğiniz için de vazgeçebilir, cayabilirsiniz yine bu fikirden. Yine yakın veya orta mesafede diyebileceğimiz bir yolculuk durumu gelişebilir kimilerinize. Bir grup içinde yine fazla uzak değil, yani yakın mesafede diyebileceğimiz bir yere gidip gelme konusunda bir endişe var. Yani ulaşımla ilgili bir kafaya taktığınız durum söz konusu olabilir görünüyor. Diğer bir gündem ise 20 ile 40 yaşlar arasında bir beyden haber alma, onunla kavuşma, bir araya gelme beklentinizin oluşu. Gözünüz yolda artık gelsin bitsin bu özlem diyenleriniz de var. Aşk itirafı, ilişkiye adım atma teklifi bekleyenleriniz de Bu kişiyle aranızda özellikle bir telepatik bağ veriliyor arkadaşlar. Yani rüya, his, sezgi veya düşünce yoluyla birbirinize karşılıklı olarak enerjinizi aktarıyorsunuz. Konuşmasanız bile o anlamda aynı şeyleri düşünüyor, aynı şeyleri hissediyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Yine aranızda evlilik kararı alıp nişanlanmaya hazırlananlar olabilir. Burada sevdiğiniz kişileri bu konu hakkında bilgilendirme, davetiye dağıtma, haberdar etme gibi durumlar mevzu bahis olabilir. Bir grup için eğer yok benim bu konuyla yakından uzaktan alakam yok <laughs> diyenleriniz için özellikle de belki yakınınız olan biri, belki aileden akraba bağınız olan ya da bir arkadaşınız olan birinin de böyle bir haberini, davetiyesini alabilirsiniz arkadaşlar. Sizde diğer durum mevcut değilse. İşle alakalı görüşmeler veya alacağınız davetlerde yine olumlu sonuçlanma potansiyeli yüksek görünüyor. Anlaşma sağlama enerjisi taşıyor bu durum. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. İnşallah güzel haberlerinizi alırız. Maddiyat anlamında özellikle kazanç sağlama odaklı görünüyorsunuz. Burada bazı fikirleri değerlendirme ve doğru zamanı kollama enerjisinde olacaksınız aslında. Olumlu kazanç sağlama elde etme durumunuz da gayet belirgin. Özellikle spiritüel, okült uğraşlar içinde olan, yani fal, astroloji, numeroloji gibi alanlarda emek veren arkadaşların da ya da emek vermeye başlamış olan arkadaşların da bu anlamda kazanç yolu açılıyor bu uğraşlardan. Sağlık olarak ise genel anlamda burada bu arada tüm yaş gruplarını değerlendirmeye katıyorum. Genel anlamda her şey yolunda görünüyor. Ama yine de arterler ve damarlarla ilgili kimilerinizde bazı sıkıntılar oluşabilir. Ya da geçeceğiniz bir sağlık kontrolünde bu durumu öğrenebilirsiniz. Özellikle kronik veya uzun süredir çekilen bazı rahatsızlıklarınız varsa, bir süredir de çok şükür uğramadı, geçti gibi düşünüyorsanız maalesef tekrar nüksedebilir enerjide olduğu veriliyor. Solunum yollarınız hassas olabilir. Belki alerjik sebeplerden ya da bronşit, astım gibi sebeplerden dolayı da olabilir. Ya da nefes darlığı çekiyorsunuzdur ve sebebini öğrenmek için ya da şifa bulmak adına bir uzmana görünmeyi uygun bulabilirsiniz. Bu anlamda farklı metotlar, alternatif tedaviler de yine ilginizi çekebilir. Belki nefes terapisi gibi şeylere de başvurabilirsiniz diyorum. Farklı bir mesaj olarak ayrıca kaybetmiş olduğunuz birinin varlığı veriliyor. Bu kişiye özlem duyuyorsunuz. Bu sevdiğiniz veya yakınlığınız, yani aile bağınız olabilecek birisi olabilir. Bu kişiyi belki uzun zamandır rüyanızda göremiyorsunuz ve görmek istiyorsunuz, sesini duymak istiyorsunuz. Bu anlamda da bir duada bulunduysanız arkadaşlar, bunu kimleriniz gerçekleştirecek? Yani rüya yoluyla bu kişiyi rüyasında bir iletişim kuracaksınız, göreceksiniz, sesini duyacaksınız diyebilirim. Diğer gelen Tea Leaf kartlarından mesajlarınız ise bir riske girmek ve şansınızı değerlendirmek isteyeceğinizi gösteriyor. Bu sadece bir tasdik bilgi benim için. Çünkü iş, kariyer ve maddiyatla bağlantılı bu durumu zaten değerlendirmek isteyeceğinizi belirtmiştik. Yeni iş, ortaklık fırsatlarının ortaya çıkabileceğini gösteriyor yine kartınız. Kimlerinizin doğum haberi alabileceği mesajını veriyor. Seksüel enerji, yani tutkularınızda gayet aktif bir sürece geçiş yapabilirsiniz. Kimlerinizin de biraz sanki dışarıda vakit geçirmeye, eğlenmeye ihtiyacı var ya da eğlenceli ortamda yani aynı kafadan kişilerle bir arada olup güzel vakit geçirme ihtiyacı da yine mevzu bahis olabilir kimilerinizde. Son olarak da gizlenen bir sırla alakalı bir durum veriliyor. Tabii bu herkesi kapsayacak bir bilgi olmayabilir. Çünkü burada bu sır bilginin ya sizi yaralaması ya da size zarar verebilme potansiyeli taşıdığını gösteriyor kartlar. Yani inşallah bu mesaj gerçekleşmez <laughs> demek istiyorum. İlişkiler konusunu değerlendirdiğimizde ise ilişkisi olmayanlarda öncelikli olarak gelen aşk kartı ilahi zamanlama aşk hayatında belirleyici olacak ve beklemeye değer mesajları içeriyor.
Yani bir grup için en azından maalesef bir aşk, yani yeni aşk müjdesi yok sevgili akrep ve akrep etkililer. Diğer ilişkisi olmayanlarda ise bazı potansiyeller mevcut. Şöyle ki bir arkadaş ya da yüzeysel bir arkadaşlığınızın veya konuşmalarınızın olduğu ya da oluşabileceği. Birinin size duygularını açması, aşkını itiraf etmesi, hoşlandığını belirtmesi ya da çıkma teklifinde bulunması gibi bilgiler veriyor kartlarınız. Yalnız bu dediğim gibi eğer bir tanışma yoksa ki burada bir kutlama, davet, buluşmada bir araya gelme durumu da söz konusu. Böyle bir ortamda tanışma sonrası gelişebilecek bir etkileşim bir iki aylık süreçte sizi ancak bu itirafa da getirebilir. Yani böyle bir aşk ilişki potansiyelini götürebilir daha doğrusu. Ya da böyle bir ortamda bu kişi size yaklaşıp fırsatını kollayıp bir şekilde size duygularını açabilir görünüyor. Kimileriniz için bu durum iş vesilesi de olabilir görünüyor. Bunu da yine eklemek isterim. Bu kişiden gelen aşk kartı seni düşünüyorum, seni seviyorum olarak verildi. Diğer gelen aşk kartı ise bir sarılma yansıması ile seni tamamlayacak doğru kişiyi bulmuş olabilirsin mesajı içeriyor. Genel olarak değerlendirdiğimde ise yani başlarda biraz bir kararsız kalabilirsiniz sanki bu kişiyle alakalı. Aranızda bir mesafe durumu, ilişkiye adapte olmak konusunda ya da o kişiye alışma konusunda biraz zorluk yaşama gibi bir şeyler söz konusu olabilir. Aklınızı kurcalayan, önünüzü göremediğiniz bazı durumlar güvensizlik enerjisini barındırabilir ki akrepler güvenmediği kişileri asla ve asla yakınlarına bile sokmayı tercih etmezler. Hayatlarına alacakları kişileri de komple bir taramadan geçirmek isterler. Yani kolay kolay burada hızlı bir adım atmamanız da çok anlaşılır bir nitelikte sevgili akrepler ve akrep etkililer. Şimdi yani bu kişinin belki çevresinde yansıttığı enerji ya da sizin olduğunuz ortamda yansıttığı enerji kimilerinizi rahatsız edebilir. Belki çevresinde çok fazla ona ilgi gösteren birileri olabilir ya da dikkat çeken bir enerjisi olabilir veya sizi rahatsız eden bir enerjisi vardır. Bu da sizi biraz kararsız kılabilir bu kişinin belki niyetiyle alakalı.
Ya da nasıl bir yere size koymak istediğiyle alakalı hayatında. Aranızda yine yol, uzaklık durumu kimleriniz için yani bir küçük de olsa ulaşım sıkıntısı evet söz konusu olabilir yine genel anlamda. Dediğim gibi inişli çıkışlı bir iletişim durumu, belirsizlikler yaşama olasılığınız da var bu kişiyle. Yalnız eğer siz bu kişiyi daha negatif bir değerlendirme ile başlarda görseniz de zaman içinde onu tanıdıkça yani o gördüğünüz kişiden aslında farklı biri olduğunu anlamanız da söz konusu olacak. Bunu da yine belirtmek isterim. Başka da verebileceğim sanırım bir mesaj yok ayrıyeten. Evet, belki ilk 2 ay, ilk 3 ay kimileriniz için de biraz inişli çıkışlı enerjiler barındırıyor ama genel anlamda güçlü ve olumlu görünüyor enerjiler. Bunu da yine belirtmek isterim. İlişkisi olan akrep akrep etkililerde ise özellikle yeni bir ilişki ki evlilik potansiyeli taşıyan bir birliktelik veriliyor. Yalnız arkadaşlar burada ister eril olun ister dişil kişi olun, ayırmaksızın bir sıkıntılı huzursuzluk yaratan bir çocuk gündemi, durumu veriliyor. Taraflardan biri nasıl yaparız, olur var mı, yoksa sıkıntı mı yaşarız, aile, çevre, o bu ne der, ne tepki verir diye duygusal karmaşa içinde bulabilir kendini sanki. Biraz daha bu anlamda olumsuz bakmaya da meyillilik gösterebilir bu kişi. Artık siz misiniz yoksa karşı tarafın enerjisi mi bu? Siz daha iyi bilirsiniz ama genel anlamda baktığımda ben sanki daha çok eril kişilerin bu bakış açısına sahip olduğunu hissettim. Yani art niyet görmüyorum. Tam tersi naif düşünceler, belki de kendisinin biraz hassas olması ya da çevresel faktörlere fazla önemsemesi gibi durumlarda söz konusu olabilir. Kimileri için de partnerinizin olmak zorunda değil tabii ama başka bir birliktelikten, yani resmi olmayan ya da henüz öğrenmediğiniz, bilmediğiniz bir ya da iki evladı olabilir en azından. Bunu öğrenmeniz biraz belki sizi huzursuz edebilir ya da hayal kırıklığı yaratabilir. Yakın dostlarınızla bunu tartışabilirsiniz, konuşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Olurunu olmazını değerlendirebilirsiniz.
Bu anlamda hatta kimileriniz de bu kişinin çocuklarıyla tanıştırılma fırsatı da yakalayabilir görünüyor. Başka da aktarabileceğim sanırım bir mesaj göremiyorum. Hakkınıza hayırlısı olsun diliyorum. Geri dönüşlerde bulunmayı unutmayın. Bir dahaki enerjisinde tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.